Arkadaşlar merhaba. Arılarımı kontrol ediyordum. Yani çıta isteyenlere çıta atıyordum. Birkaç tane de anasız olanlarım vardı, onlara bakıyordum. Bir şey dikkatimi çekti. Şurada gördüğünüz bir kovan var bakın. Ona <clears throat> olur da oğul çıkarsa diye koku sıkmıştım. Evet. Nasip. Ya bizim kovanlardan geldi. Ama bizim kovanlardan çıksa bunun içine girmez. Muhtemelen kaçar. Bir bakalım kaç çerçevede. Kapağını bir açıp bakalım. Oo, bayağı da kalabalık bir oğul bu. Yani şu anda salkım halinde. Şekerliğin altına da dalak atmış. Nasip böyle olsa gerek. Evet, şimdi bir kontrolünü gerçekleştireceğim. Bakalım. Demir falan da almadım yanıma ama oğul arısı olduğu için zaten çok sakin olur. Evet. Bir bakalım bakalım. Anasından danasından bir şey anlayabilecek miyiz? Irkı neymiş? Tabi burada bir yoğunluk var zaten. <clears throat> Evet, gözlere yavruyu atmış. Muhtemelen gelen ana çaylak değildi. Çünkü bir, hani her gün girdiğimiz arılık burası. Birkaç gündür sadece uğrayamıyorduk. Evet, gözler tamamen yavruyla dolmuş.
Nasibin nereden geleceği belli olmaz derler. <clears throat> Evet değerli arkadaşlar, bakın ana burada. Anası burada. Evet, yaşlı bir ana, ka- kanatları falan kırpılmış. Yani Anadolu'ya da benziyor, Buckfast'a da benziyor. Şimdi tam çıkaramayacağım. Ama gayet sakin. İyice de şunu fark ettim ben, dışarıya atmış olduğumuz polenli e, esmer çıtalara oğul daha iyi geliyor. Evet, bu arı yedi çıta gelmiş. Yani kovanın yarısını söküp de gelmiş değerli dostlar. <clears throat> Bu çıtamızı değiştirsek olur aslında. Bu çıta çok kötüymüştü. Evet. Size de hayırlı bereketli sezonlar diliyorum.